Bu normalde uzak çekim, iki kamerayla bu şey alınıyor. Bu video alınıyor. En son kardeşim Nevşehir'e gitti. Abi diyor, orada diyor bir suret geliyordu. İnsanın kanı donuyordu diyor. Kayıptan geliyor, görünüyordu bize diyor. Bize bakıyordu resmen dedi. İki çekim. Biri yakın net olarak görüyor. Biri gördü, çığlık attı. Kaç kişi korktu. Sadece bu uzak çekimin videosu. İki kamera çekiyor. Urfa dergahında kayıpta Hazreti Ali görünüyor. Ve düğünde bunu katıyor. Fabrikanın arkasında fabrikayı taşlıyorlar. Burası Şakir Paşa. Ön tarafta polis ekipleri. Biz de sadece Allah diyor. Ha, bakın şimdi göstereyim bir çekimi yerine. Arkadaşım biri merak etmiş. Ben dedim söz o tablonun hangi düğünde olduğunu gösteririm yerde videoda. Bakın şu uzun saçlının üstüne. Şimdi görürsünüz burada bakın. Dikkatli bakarsanız düğünde böyle bir perde vuruyor. Buradaki simgeler hainler bir. Bakın ha, tablo burada. Bakın ha geldi bak. Bak o suret görünüyor bakın. Dur. Yakın çekim, inşallah o şerefsizler o çekimlere zarar vermezler. Zarar verirlerse Adana İnönü Caddesi'ni yağmalattılar ya. Bu kayıtların yakın çekimi var bilgisayarda. Zaten Allah'ın hikmeti zuhur ediyor. İnsanlar şeytani insanları bıraksın diye Adana İnönü Caddesi'nde yağmaladıkları yerde bilgisayarda bu kayıtların hepsi var. Yakın çekimi. Bakın şimdi. Valla Instagram 3 dakikadan fazla almıyor. Düğünü takip edin. Bu 2009'da oluyor. Ha bakın tablo burada. Bak gördünüz mü? Tablo burada bakın burada. Bakın Allah'ın hikmetine rahmeti geliyor. O suret kayboluyor. Rahmet kesiyor, arka taraftan taşlıyorlar, ön taraftan emniyet geliyor. Tekrar Azrail Aleyhisselam zahirde görünüyor. Kayıptan. 3 boyut diyorlar ya. Ondan sonra işte gücüm yetmedi. O çocuk 7 ay dünyada kaldı. 7 aydan sonra Kayseri'de kimsesizler mezarlığına gömdürdüm.
Bunun yakın çekimini bilim adamları araştırsın, bu imkansız bir şey diyecek ya. Bunu YouTube'a yükleyin bari. Facebook'a yükleyin. Onu bir gösterin, insanlar inanamaz yani. Yakın çekimi gören korkuyordu. Bu benim fabrikada ısı sanayisi. İki grup getirdim. Biri onlar gittiler, biz bize sahabe dönemi gibi var ya. Burada hatta ben bile söylüyorum. Ha, durun. Sonlara doğru gelelim.
Salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin.
Sonlarda korkudan kimse düğüne gelemiyor. Bakın.
Kitabını kendimize minhac ettik.
Düğün.
Biz yoktuk.
Bu düğünü baştan sona kadar inceleyin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vafu anna ya Rahim. Vafu anna ya Kerim. Vaghfir lana zunubana verhamna ente mevlana fansurna alel kavmil kafirin.
Dışarı etrafımız çevrilmiş, içeride de umurumuzda değil yani. Bu
Ente mevlana fansurna alel kavmiz zalimin.
ha dur tablo durum. Ben burada bakıyorum, tabloda suret görünüyor, defa alıyorum.
Halis, akıbetlerimizi hayır eyle. Amin. Amin.
Bunu YouTube'a atacağım.
Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Facebook'a atacağım.
Allah rızası için El-Fatiha. Yaratılmışlar güzeldir ama her şeyi yaratan Allah çok güzeldir.
Bu 2009'da bakın.
Bütün nebiler, bütün rasuller güzeldir ama Muhammed Aleyhisselatu Vesselam arkadaşlar çok güzeldir.
Şimdi o kayıttan manevi ses. Ha bakın bakın göründü göründü bakın. Ha işte bakın. İkinci kameracı bu olayı çok dikkatini çekmiş.
Bütün kitaplar güzeldir ama Kur'an bir başka güzeldir.
Sadece orayı çekmiş.
Bütün dostlarımız, bütün arkadaşlarımız güzeldir ama mümin olan dost ve arkadaş bir başka güzeldir.
Bu kameracı da normalde her yeri çekiyor. Bu her tarafı çekiyor. Öbür kameracı oraya odaklanmış.
Bütün çiçekler güzeldir ama gül bir başka güzeldir.
Herhalde yanlış değilsem ben söyledim. Şu karşıdaki tabloyu olduğu gibi direkt net olarak çek.
Her insanın kendine has bir konuşma üslubu vardır.
Bu 2009.
Büyüklerimiz demişler, her yiğidin bir yoğurt yiyişi var demişler.
Bu benim fabrika. Bakın termosifonlar, malzemelere bakın.
Biz de Altınoluk İlahi Grubu olarak ve grup dergah olarak böyle bir program icra ediyoruz.
Buradaki malzemeleri dışarıya.
Eksiklerimiz, hatalarımız, kusurlarımız mutlaka var.
Karşıda da o polis ekip otoları ekipleri gelmiş, çelik kuvvet gelmiş.
Hatalarımızdan dolayı, kusurlarımızdan dolayı Rabbimiz bizleri affetsin inşallah.
La alt üstü bir düğündür, ne var bu işte diyeceksiniz.
Daha sonra da siz kıymetli misafirlerimizi hoşgörünüze sığınarak, affınıza sığınarak huzurlarınızdan ayrılıyoruz.
Vallahi onu ben bilmiyorum da ileride çıkarırlar ortaya.
Kendisine emanet edileni hiçbir zaman zayi etmeyen Allah'a sizlere emanet ediyoruz. Sözlerin en güzeli olan, kelamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla bütün misafirlerimizi bir Bir selamlıyoruz.
İnşallah o yakın bilgisayarda o kayıtları yok etmezler. O bilgisayardaki o kayıt dünya aleme ibret olur.
Bizim programımız burada sona erdi.
Bilim adamları kare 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 incelerler ve korkunç bir şey.
Kıymetli büyüğümüz Mustafa ağabeyimiz bizlere söyleyecekleri bir şeyler var mı acaba bilmiyorum.
O zaman dünyadaki bütün bela ve musibetlerin bir nedeni olduğu ortaya çıkıyor.
Eğer ki müsaitlerse mikrofona davet etmek istiyorum Mustafa ağabeyimizi. Belki kelam etmek, belki bir sizlere veda konuşması yapmak istiyor olabilir düşüncesiyle ben kıymetli büyüğümüzü mikrofona davet ediyorum.
Bakın karşıda 7. hükmün orijinali var. Onu benim eve girip imha ettiler. Bakın karşıda. Vatansever birileri delilleri ortaya çıkarır diye.
Buyursunlar, Mustafa ağabeyimiz buyursunlar.
Dikkat ettiyseniz set açılmış Muhsin Yazıcıoğlu'ndan sonra yine rahatsız olma.
Hepinizden Allah razı olsun.
Ha bakın.
Bu mutlu günümüzde bizi yalnız bırakmadığınız için Cenab-ı Allah
Bakın ha bakın. Bakın şurada bakın. Bakın suret bak baba geldi geldi geldi.
cümlemizin yardımcısı olsun. Hayırlara vesile kılsın. Bu kurduğum yuvada hepinizin dualarınızın vesilesiyle ebedi bir saadete ulaşmayı Cenab-ı Allah nasip etsin.
O evlilik meselesi de işin bahanesi yani ha.
Kıymetli misafirler, biz de Altınoluk İlahi Grubu olarak ve grup dergah olarak yapılan düğün merasiminin her iki aile içinde hayırlara vesile olmasını, Rabbimizin razı olmasını en yürekten duygularımızla tebrik ediyoruz.
Ha geldi evet, gördünüz mü? Bakın 3 tablodaki suret kendi kendine değişiyor. Bunu YouTube'a yüklüyorum.
Mustafa abimizin özel bir isteğinin olduğunu bizlere beyan ettiler. Sadece bir defle bir ilahi istirham ediyorlar.
Bakın o suret geliyor. Ben oraya oturuyorum.
Ben de tabii ki her zaman olduğu gibi işi ehline bırakmak, sözü ehline bırakmak istiyorum.
Şimdi yüzüm kıpkırmızı olacak. Pancar gibi kızaracağım yani bakın. Hiçbir şey belli etmiyorum. Hani bütün olaylar 3 boyutlu diyorum ya.
Kıymetli arkadaşlarım, değerli arkadaşlarım, son özel isteği okumak üzere buyursunlar, buyursunlar.
Hakkın denizinde bir katre olsam, soyunup rızanla içine dalsam, soyunup rızanla içine dalsam, aşkın şarabıyla mest olup yansam, aşkın şarabıyla mest olup yansam, şükreder secdede giryan ederim, giryan ederim.
Şimdi suratıma bakın. O suret kayboluyor. O tablodaki bakın bunun üzerine. Öbür videoda net görünüyor. Yani beni çekiyor, orayı çekiyor. Beni çekiyor, orayı çekiyor. Oraları çekiyor.
Aşkınla raks eder bütün zerreler, sema döner sarhoş bütün melekler. Aşkınla raks eder bütün zerreler, sema döner sarhoş bütün melekler. Cennetinde akar mis olup berler, cennetinde akar mis olup berler. Dalarım ummana giryan ederim, giryan ederim. Alemin bilinmez gizli sırları, dostlarına verdim bana.
Birdenbire bir hava atmosferinde değişim oluyor.
Alemin Gizli sırları dostlarına verdi bana esrarı.
Bak yüzüm kıpkırmızı oldu bakın.
Raseli sevayla buldular yani.
Siz daha net görürsünüz.
Raseli sevayla buldular yani. Dost olmaya çalışır bir yan ederim, bir yan ederim. Sadıkam eder çıkmış yoluna, pişireyim diller dolsun aşkınla. Sadıkam eder çıkmış yoluna, pişirdim diller dolsun aşkınla.
Burada da rahatsızım. O seti açtıktan sonra toparlanmama izin vermiyorlar. Yani manen yaralanıyoruz ya.
Yansın kül olsun ben de aşkıyla, yansın kül olsun dostun aşkıyla. Dost olmaya çalışır bir yan ederim, bir yan ederim.
Heyin anlamı Cenab-ı Allah diridir, kayyımdır, her an her yerdedir. Böyle hocalık, şeyhlikle ilgi alakamız yok ha. Normalde haydari diyoruz. Karışık kuruşuk herkes çalışıyor işinde gücünde. Bakın o suret gitti bakın. Yüzümün kızarıklığı gidiyor, o suret gidiyor. Bizi bir çember içerisine alanlar korkuyorlar. Bu ses de Adana'yı, Şakir Paşa'yı bilenler biliyor. De Barkal tarafında adamın evinde içinde yankılanıyormuş. Adam kafasını duvara vuruyormuş. Satanist. Bunu devamını dinlemek isteyenler zaten dinlemek isteyen şey yapar. Burada bu düğün oluyor. Burada Rabbi, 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 yani ya Rabbim yardım et, yani araya gidiyoruz iyisi kötüsü gibisine. O Azrail Aleyhisselam geri gidiyor. Çekimde net olarak görünüyor. Birçok kişi düğünde korkmuştu. Orayı seyrediyordu. Kardeşim bir de psikolojik danışmanı Nevşehir'e gitti. Abi dedi böyle böyle bir suret geliyordu, korkuyorduk dedi kayıptan. Ondan sonra doğru mu ben psikolojik danışmanı dedim. Valla senin psikolojin bozuksa hepimizinki bozuk, hepimiz görüyorduk. Düğündekilerin hepsi dedim. Şöyle bir şey var, neydi de dedim, ben kameracıya söyledim şu tabloyu çek, Urfa'da Hazreti Ali göründü, arkasına Azrail Aleyhisselam görünecek. İnsanlara ibret olsun. Her günah işlediği günah, her aldığı ah, yaptığı zulüm yanına kalmayacak diye.